Merhabalar, Datça'dayız ve bugün yine çok ilginç, çok enteresan bir bölüme şahit olacaksınız. Umuyorum ve diliyorum ki izleyenler için de son derece ilginç bir bölüm olacak. Efendim, nereye doğru yola çıkacağım? Az sonra, evet, Datça'da söylemeyeyim. Evet ya, söylemeyeyim. Gittiğimizde görün. Bu bölümü lütfen sonuna kadar izleyin. Datça'da bugün gideceğimiz yere doğru yola çıkma zamanı. Hadi bakalım, başlasın mı? Başlasın. Evet, geldik şu anda. Biraz sonra çekimini yapacağım yere geçeceğiz. Sürpriz olsun demiştim. Şöyle hemen arkaya döneyim. Datça mezarlığındayız. Neden mezarlıktayız? Hayatın bir parçasının ölüm olduğu gerçeğini de unutmamak gerektiğine inanıyorum. Hayat varsa ölüm de var demektir. Ve e, yok saymak demeyeyim de galiba hüzünlü olduğu için böyle e, mezarlıklarda e, çok fazla bulunmaktan mecburiyetler harici nasıl anlatılır, içimize dert olduğu mu söylenir, yoksa kaybettiğimiz insanları görememenin acısı mı denir? Çok mezarlık ziyaretlerine meraklı değiliz. Ve Datça'da şu anda yağmur başlamak üzere, o yüzden acele etmek durumundayım. Şimdi şöyle hemen geriye döneyim. Ölü gömme adetlerinden, yani insanoğlu var olduğundan beri bugüne kadar çeşitli dinlerde, çeşitli inançlarda, çeşitli ritüellerle insanlar öldükten sonra, daha doğrusu bu hayata veda ettikten sonra ve bir şekilde ya toprağa ya kaya mezarlarına gömülmüşler. Bazı inanç yapılarında tahtalarla taşınıp, yakılıp, belli yerlerde yakılıp nehirlere bırakılmış. Yani ölü gömme ritüelleri çok fazla ama tabii hepsinde ortak bir nokta var. Bence hepsinde ortak bir nokta var. Kalan insanlar, ölen insanların bedenlerini bir şekilde bir yere gömseler bile ruhlarıyla hemhal olabileceklerini düşünmüşler ya da buna inanmışlar. Evet, beden belki bir şekilde ölü gömme ritüelinde yerini alıyor ama kalan ruhun bizimle birlikte ya da başka bir boyutta bizimle birlikte olduğuna inanıyorum. Neden Datça mezarlığındayız? Hemen bununla ilgili bilgiyi vereyim. Gördüğüm en ilginç mezarlık olduğu için, daha doğrusu klasik, geleneksel mezarlık yapısından çok farklı. Peki farkı ne? Benim ikinci gelişim, sevgili Mehlika'nın babasına dua etmek için gelmiştik. O babasını ziyaret ederken ben de mezarlığın içine girdim ve inanamadım. Gördüğüm şeylere inanamadım. Bir kere her şeyden önce Mehlika'nın verdiği bir bilgiyi hemen size aktarayım. Burada Hangi dine mensup olursa olsun, <laughs> hatta Mehlika'nın tabiriyle kedi köpek de dahil olmak üzere hep aynı mezarlığa gömülüyor. Onun mezarlığı, bunun mezarlığı falan diye bir ayrım yok. Dolayısıyla hepsinin, yani bütün inanç yapılarına sahip insanların aynı mezarlığa gömülmüş olması beni çok etkiledi. Ya nasıl olur bu dedim. Peki işte e, bizim e, yönümüz farklı, e, Hristiyanların yönü farklı. Hepsi dedi bizim inandığımız değerler doğrultusunda, bizim inandığımız ve kabullendiğimiz gelenekler doğrultusunda gömülüyor dedi sevgili Mehlika. Bu çok ilginçti. Peki bu mezarlığı diğer mezarlardan, mezarlıklardan ayıran başka özellik rengarenk renk cümbüşü. Bugün hava kapalı ama buna rağmen biraz sonra sizinle gezeceğiz. Ee, çok farklı renklerde, çok farklı mezar yapılarıyla karşılaşacaksınız. İşte genç ölenlerin mezar yapıları biraz daha farklı, bebeklerin mezar yapıları birazcık daha farklı. İntihar ederek hayata veda eden insanların mezarları biraz farklı, trafik kazası <laughs> geçirenlerin mezarları farklı. Dolayısıyla çok e, renkli. Hani biraz önce dedim ya, mezar ziyaretine çok e, yer vermiyoruz hayatımızda. İşte kandillerde, bayramlarda vesaire yer veriyoruz. Ama bu mezarlık hakikaten her dakika gel gel diyebilen bir mezarlık yapısı. Bunu da hemen buradan sizlerle buluşturayım. Şimdi şöyle bir mezarlığı gezelim mi? Tamam. Yağmur da başladı. Daha fazla bastırmadan hemen size birkaç örnek göstermek istiyorum. Geçen geldiğimizde çok etkilendiğim e, mezar yapıları var. Şöyle hemen hepinizin merak ettiği belki de Can Yücel'in mezarıdır. Can Yücel'in mezarı hakikaten değişik bir formatta yapılmış. Ama burada zaten mezar formatları her biri farklı. Ve tam bu mezarlığın karşısında eski mezarlık var. Ne yazık ki oradaki mezarların ziyaretçileri olmadığı için çok bakımsız. Cenin anne karnından toprağa ve yanında da eşinin mezarı var. Gömüldüğü zaman daha yeni ölen insanlar e, toprağın altına gömüldüğü zaman toprağın çökmesi beklenir. Bir üzerine yapı kondurabilmek için. Ama Datça mezarlığında böyle enteresan, güzel, dekoratif süslemeler var ve mezar asla metruk gözükmüyor. Hemen şuradan, tabii acele ediyorum, yağmur da başladı.
Aslında göstermek istediğim çok fazla mezar yapısı var. Mesela şurada bir mezar var. Hemen göstereyim. Ee, biz Mehlika'yla da bunu konuştuk. Ölen kişi aslında Müslüman ama böyle e, ritüel olarak birazcık farklı geldi bize. Şimdi bakar mısınız? Mesela bu badem Datça'yı sembolize ediyor. Tamamen stilize bir mezar taşı. Bunlar da bir çiftmiş. Mesela böyle fotoğraflar var. Gerçekten çok etkilenmiştim. Alevi bir çifte ait bu mezar alanı. Burada e, Datça Mezarlığı'nın bir de çok hoşuma giden bir özelliğini hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Toprak satın almak gibi bir şey yok. Vefat eden kişi boş bulunan bir yere burada gömülüyor. Sadece şuna hakkı var, yanına eşini alma hakkına sahip. Bu da çok güzel bir özellik. Bu alanı bir hayırsever bu araziyi bağışlamış Mezarlıklar Müdürlüğü'ne. Bu da güzel bir bilgi. O yüzden zannediyorum zaten para alınmıyor ama zaten doğru olan da bu. Enteresan böyle fotoğraflı, çiçekli, düğün yeri gibi ya. Babasının aslanoğlu. Bakın bu beni çok etkilemişti. Şöyle hemen göstereyim. Oturma yerleri. Yine ölü gömme ritüellerinde ölen insanın bedenen öldüğü düşünülse de ruhen hep aramızda olduğuyla alakalı o güzel inanç bu mezarlıkta aslında hepimizle birlikte. Bakın bu da çok enteresan. Oturma yerleri. Yani yanına oturup rahat rahat duanızı edip sohbet edebiliyorsunuz. Tam böyle e, mezarın başına zeytin ağacı dikilmiş. Yani gerçekten de çok renkli, çok güzel. Ee, insan buraya gelmek için can atar. Çok beğendim.
Evet, yine beni çok çok etkileyen mezar yapılarından bir tanesi. Genç ölümlerden. Şurada yıldızlar var, taşlar, çiçekler. Şurada tam ağacın dibinde hemen göstereyim bir melek. Böyle ağaçlara mesela böyle güzel bağlamalar yapılmış. Çok bakımlı, bir kere çok temiz. Şimdi beni yine çok etkileyen iki mezar yapısı. Teyzemiz, bastonu ve amcamız. Evet, tam karşısı da, tam şuradan baktığınız zaman manzaraya şöyle göstereyim, deniz. Şu aradan çok net gösterebilirim. Çok güzel bir manzarası var. Güzel bir tepede. Evet, bir mezar yeri daha göstermek istiyorum. Burası da eşine ayrılmış. Böylece Datça mezarlığından ayrılıyoruz. Eski mezarlık yeri şurası. Eski mezarlığın ziyaretçileri olmadığı için birazcık daha bakımsız. Sevgili Mehlika'ya çok çok kocaman teşekkür ediyorum. Valla sağ olasın. Hayatımızın bir parçası olan bir yerdeydik. Ee, ama ne yazık ki biz e, ölümü ne kendimize ne sevdiklerimize konduramıyoruz. Ölüm sözü geçtiği zaman da konular değişiyor. İnsan her an bence hazırlıklı olmalı. Ve e, mezar yerleriyle alakalı hiç bugüne kadar böyle düşünmemiştim. Bugün <laughs> böyle düşünüyorum. Gerçekten de önemli. İnsanın isteyerek gelebileceği bir e, mezarlıkta olması bedeninin ya da sevdiklerinin e, sevdiklerine isteyerek gidebileceği, böyle e, çiçekli renkli bir yere gidebileceği bir mezarlığa sahip olması gerçekten de bence büyük bir şansmış. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde yine yeniden görüşelim. E, videonun altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.